Merhaba dostlar, ben Şenel Bayraktar. Bu hafta sonu Açık Mutfak etkinliğinde birlikte olacağız. Size içli köfte tarifi yapacağım. Beğeniliyor içli köftem. Dilerim siz de beğenirsiniz.
Merhaba, ben Bir Arada Derneği'nden Sema Bayraktar. Bu hafta Bir Arada Derneği Açık Mutfağa konuk oluyor. Sevgili annem Şenel Bayraktar sayesinde. Annem Bulgar göçmeni, Ege'nin kızı ve Mardin gelini. Dolayısıyla çok farklı mutfaklara hakim bir kadından bahsediyoruz. Ama size Ayvalık'taki mutfağımızdan bir Mardin yemeği tarifi verecek. İçli köfte. Ve bütün etkinliğin gelirini de derneğimize bağışlayacak. Derneğimiz Barış Akademisyenlerinin kurduğu bir dernek ve topluma bilgi üretmeyi, eleştirel bilgi üretmeyi amaçlayan bir dernekten bahsediyoruz. Toplum, akademi, akademisyen ilişkisinde meselemiz yapacağız ve hep birlikte konuşacağız. Buyurun.